Abi telefon düştü, kusura bakma.
Abi telefon düştü, sizin sesiniz bana hiç gelmiyor.
Acaba neden kaynaklanıyor rejideki arkadaşlar?
Vallahi bilemiyorum. Ben şu an sizi çok güzel görüyorum.
Şu an duyuyor musun beni?
Ama
Beni duyuyor musun?
sesiniz çok anlaşılmıyor. Geliyor da anlaşılmıyor.
Allah Allah. Telefonunda bir sıkıntı olabilir mi Gürbüz abi?
Abi yok, benim telefonda bir sıkıntı yok. Bak şu an sen elini kulaklarına atıyorsun.
Allah Allah. Biz seni net duyuyoruz Gürbüz abi, buyur.
Kulaklığı. Abi selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
O da seni duyuyor zaten.
Oradaki bütün...
Diyor ki telefonda bir sıkıntı yok diyor. Seni duyuyor zaten.
<laughs> Ama duyamıyorum diyor. Gürbüz abi.
Evet abi.
Programımızı beğeniyor musunuz?
Abi program, programınız, programınız çok güzel. Sizler onlardan da güzelsiniz maşallah. Her şey neşeli, güzel, şen şakrak gidiyor. Allah'ın izniyle.
Arsalarımız nasıl? Arsalarımız daha güzel.
Arsalarınız çok güzel abi.
Teşekkür ediyorum bağlandığınız için Gürbüz Bey.
Arsalarınız, yerleriniz daha güzel. Ben <laughs> seyrediyorum, yerleriniz de güzel. Ben oralarda az çok
Sen bizim Toprak Baba Mehmet Akbayır'ın abisi misin?
abisi, Mehmet Akbayır'ın abisiyim efendim.
Canımsın, saygılar sunuyor, ellerinden öpüyorum.
Allah razı yok. Rica ederim, <laughs> estağfurullah. O kadar şey. Buyur abicim.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Abi ne diyeyim, başarılar diliyorum. Cemile, şey, Mehmet Akbayır'a ve abisine, abime daha doğrusu selamlar. Oradaki bütün arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Ben de aradığınız için size çok teşekkür ediyor, saygılar, sevgiler gönderiyorum Gürbüz abi.
Bütün seyirci, bütün seyirci arkadaşlara selamlar. Ve Havanur Hanım da eğer mümkünse bir bulut kaynıyor istiyorum Sivas illerinde.
Havanur abla duydun mu?
Şimdi bir bulut kaynıyor değil de ben e, güzel uzun hava okuyacağım.
Güzel bir uzun hava olsun o zaman.
Güzel bir uzun hava gönderse olur mu Gürbüz abi Havanur?
Ardına da
Olur abicim, olur.
sevgili Mahsun Şerif'ten bir türkü bağlayacağım.
Arkadaşlar on iki bin liraya arsa satışlarımız devam ediyor. Reklamları görüyorsunuz. Başkanım, muhabbeti koyulaştıracağız. Daha süremiz çok var.
İnşallah.
Ee,
Şey benim o köylerden alacağım var diyelim.
sen o köylerden alacağını bir al Hava abla.
Evet.
Yamaç köyüne, Ekin T V izleyenlere, e, Klas Emlak çalışanlarına ve stüdyomuzdaki bütün dostlara gelsin.
Yamaçköy'de zaten onu, evet.
Ah aman aman, varıp gideceğim de baba yurduna. Gidem gülüm benim oralarda çok alacağım var. Orada tutuldum da gönül derdine neydem, yürek derdine giden kardeş, benim o yamaçta çok alacağım var. Oy benim o köylerde çok alacağım var aman aman. Orada tutuldum da gönül derdine neydem, yürek derdine gidem gidem, benim oralarda çok alacağım var. Oy benim o köylerde çok alacağım var. Orada görmedim baharı yazı. Oy ben köyümde görmedim vallahi ördeği kazı. Fakir diye vermediler sevdiğim kızı. Ben gidem kardeş, benim oralarda çok alacağım var. Benim o köylerde çok alacağım var. Ayağıma da diken batar ağlardım. Kayış yoktu ben böyle sicim bağlardım. Bulanık çaydım da vallahi deli çağlardım. Ben gidem gidem benim oralarda çok alacağım var. Oy benim o Sivas'ta çok alacağım var.
Kızıltığımda dönüş oldu geriye. Şimdi bakıyorum da vallahi nereden nereye. Çekeceğim kafayı da bir gün basacağım mermiye. Ben gidem, benim yamadalarında çok alacağım var. Oy benim o köylerde çok alacağım var. Bak bana, baklar bana, yoldaş olmuş ahlar bana. İşte geldim gidiyorum, neyler padişahı bana, sökmez padişahlar bana. Her yanım taş, duvar benim, yaslanır halım mı kaldı? Her yanım taş, duvar benim, yaslanır halım mı kaldı? Feryadım kim duyar benim, seslenir halım mı kaldı? Feryadım kim duyar benim, seslenir halım mı kaldı? Seslenir halım mı kaldı? Vah bana, vahlar bana, yoldaş olmuş ahlar bana. İşte geldim gidiyorum, neyler padişahlar bana, neyler padişahlar bana. Vah bana, vahlar bana, yoldaş oldu ahlar bana. Mahsuni'nin delisiyim, neyler padişahlar bana, sökmez padişahı bana.